Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yaprak sarması, efendime söyleyeyim. Burada kırmızı biber sarması. Burada böyle bir biberimiz var. Konuşamıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi biberimiz var. Evet ve işte limonumuz falan var. Bu arada canı çekenler olursa hakkını helal etsin arkadaşlar. Evet. Ulan video çekmeyi özlemişim. Sizlerden şöyle çok güzel bir beğeni istiyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna, beğenmediyseniz dislike tuşuna basmayı unutmayın. Ama ikisinden birini kesin yapın. Beğenmediyseniz de dislike atmaktan çekinmeyin. Şimdi hemen alıyorum şöyle. Tabi burada farklı farklı bir çatal bıçağımız, kaşığımız var ama kullanmayacağız. Gerek yok çünkü. Zaten ellerimiz temiz. Gayet güzel. Evet arkadaşlar. Görmeyeli ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Hayatta nelerle meşgulsünüz? Şöyle banacaksın abi. Bayılıyorum. Bu arada canı çeken olursa dediğim gibi hakkını helal etsin arkadaşlar. Abi yaprak sarmasının hele bir de zeytinyağlı olunca. Tabi zeytinyağlı olunca gerçekten dayanamam. Acayip severim. Şurada böyle bir sarmamız var. Buna video sonunda tek atalım. Öyle de bir. Oy gerçekten sarma mükemmel. Evet dostlar. Şimdi ne konuşuyorduk? Evet, videonun konusunu unuttum. Oy oy oy. Gayet iyi. Şöyle göstereyim, yaprak sarmalarımız gayet ince. Güzel. Evet, 15 tatilde ne yaptık? Onu konuşalım. Biliyorsunuz ki üniversitelerin 15 tatili yaklaşık 30 ila 45 gün arası süren bir tatili var üniversitenin. 15 tatilin ilk zaten 10 günü eve geldiğimde Aksaray'a bir kar yağdı. Yani ben daha Aksaray'da hayatımda böyle kar yağdığını görmedim. Öyle bir kardı. Efendime söyleyeyim. Dışarıya çıkamadık doğal olarak. 10 gün evde geçti. Ondan sonra efendime söyleyeyim. 15 tatilin geri kalanı. Yani bize 45 tatil diyelim o zaman hadi. Çünkü 45 gün. Geri kalanı da efendime söyleyeyim. İstanbul'a gittim 4 gün. Orada alakamla görüştük. Allah razı olsun. Alakama buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Çok güzel ilgilendi benimle. Ondan sonra işte İstanbul'da nerelere gittim onu da söyleyeyim. Kadıköy'e gittim. Ondan sonra efendim yere batan sarnıcı değil de neydi ki ya? Sarı mıydı? Sarı, sarı, saratlı mıydı? Neydi? Allah Allah. O da aklıma gelmedi. Muhtemelen videoyu kapattığımda aklıma gelecek. Böyle yani videoda bir dumura uğramak dediğimiz şey oluyor. Ondan sonra o sarnıca gittik. Baya güzel böyle sinevizyon gösterileri oldu. İşte adı aklına gelen varsa yazarsa çok güzel olur. Zaten saatte bir oluyormuş. Ondan sonra alakamla güzelce Ayasofya'da cuma namazı kıldık. Cuma namazımızı eda ettik orada. Güzeldi. Ki zaten ben Ayasofya'nın kilise olduğu haline de gitmiştim. Sonra orada namaz kılmak etkiledi beni, değişik hissettim, bilmiyorum. Anlatılmaz yaşanır. Ondan sonra efendim ben size bunu, gerçi dur ya vlog yapacağız, ben niye böyle anlatıyorum ki? Vlog, İstanbul vlogu çektim, onu inşallah kısmetse güzelce editleyeyim de sizlere ulaştırayım. Onu da izleyin güzelce. Bu arada bu limona da tek atarım ben. Gayet güzel bir İstanbul vlogu. İnşallah sizleri bekliyor.
Tabi telefonun şarjından ötürü telefonla çekiyorum vloglara. Şöyle göstereyim. Oy. Pek bir şey yapamadım ama yine de kafi dediğimiz alkış oluşuma. Şimdi peçeteyi de fazla kullanamıyorum. Bazı arkadaşlarımız peçetenin sesine çok gıcık oluyorlar. Şöyle iki parça halinde. Bu kırmızı biberin böyle hafif şekerli bir tadı var. O çok güzel oluyor. Elimi şurada sileyim. Öyleydi yani o ve böylelikle 15 tatilin sonuna geldik. Kısmetse pazar günü Niğde'ye dönüyorum. Ve biliyorum oyun videolarını özleyenler var. İnşallah oyun videolarına da devam edeceğiz. Şöyle alalım. Böyle dolmalı şeyleri acayip seviyorum. Mesela işte tavuk dolması hoşuma gider. Ondan sonra sarmadır, dolmadır hoşuma gider. Gayet iyi oluyor. Şırdan yediğimde de mesela yani çoğu şırdanı gerçekten sevmez. İrite olur. Ya ben nedense hoşuma gitti. Gayet güzel oldu. Şimdi şuradaki biberimizden de bir tık alalım. Şimdi buna tek atma vakti. Tek atalım mı? Evet dostlarım. Burada da yoğurdumuz.
Var. Bu arada biraz pasaklı yedim, hakkınızı helal edin. Rahatsız olduysanız, mideniz bulandıysa, gerçekten sürçülisan olduysa, sizi kıracak bir şey söylediysem, kalbinizi kıracak veya size kötü hissettirecek bir şey söylediysem hakkınızı helal edin. Bu videoluk bu kadar olsun. İzlediğiniz için, beni dinlediğiniz için, vaktinizi ayırdığınız için, like attığınız için, her şey için çok teşekkür ederim. Bu arada dislike atanlara da teşekkürler. Yorumlarda buluşalım, hadi bakalım, güzel yorumlar yazın. Sohbet edelim, tüm yorumları okuyorum dediğim gibi. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın ve bay bay.